Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu görmüş olduğunuz şirin bir erkek babetini çalışacağız. Bunun için bize gerekli olan iki aynı tonda iplik arkadaşlar. Yine her zamanki gibi kullandığım iplik Nako Pırlanta, sütlü kahve ve krem kullandım. Daha önce sayfamda bu modelin yine aynısını çalışmıştım. Çok beğeni ve istek almıştı. Bugünkü videomuzda da bu modeli çalışalım ve madem de isteniyor anlatımını tamamlayalım inşallah. Şimdi kendi sayfamda bunu paylaştığımda sütlü kahve dediğim gibi artık camel mı dersiniz ne renkse, tabii ki renk seçimi size kalmış. Sadece tonajlar olsun yeter. Dediğim gibi bu sütlü kahve ve beyazla çalışmıştım. O da ayrı bir parlamıştı ve çok güzel olmuştu. Fakat alt zeminde beyaz renk kullandığım için şimdi tekrar beyaz kullanırsam anlatımlar çok net gözükmeyecek ve çok da faydalı olmayacağı için o yüzden birazcık rengi değiştirdim. Söylediğim gibi sütlü kahve ve krem kullandım ki zeminden farkı olsun ve yaptığım iş gözüksün, anlaşılsın diye. Yarım saatte bitebilen bir model arkadaşlar. Oldukça çarçabuk ilerleyen ve zevkli de örülmesi olan bir model. Şöyle modele baktığımızda, sayılarla oynama yaptığımızda hem kendimize hem eşlerimize, çoluk çocuğumuza da örebileceğimiz unisex bir model arkadaşlar. Erkekler için bilhassa daha da şık durabilir şöyle bir baktığınızda, gördüğünüzde. Söylediğim gibi tercih sizin, fakat videoya başlamadan önce bu modelde size üzerinde dura dura altını çize çize bahsetmek istediğim şey şu arkadaşlar. Benim el ayarım yıllardır aynı ve hiç değişmez. Ne çok sıkı örerim ne de bol. O yüzden benim el ayarımla, tığ ayarımla bu sayılar 6 ila 9 aylık bir bebek ayağı için uygun oldu. Fakat modelin geneli tamamı sık iğneden oluştuğu için, sık iğne de hep sıkan adı üstünde bir model olduğu için arkadaşlar size tavsiyem, ben 2 milim örgü tığı kullandım. Fakat siz 2,5 milim örgü tığı kullanırsanız riskleri ortadan kaldırmış olursunuz. Hani olası zaten sık iğne, bir de sizin sıkı yaptığınızı düşünürsek hepten böyle 3 aylığa falan inmesin modelimiz. O yüzden 2,5 numara örgü tığı kullanırsanız aşağı yukarı aynı ipliklerle, aynı sayılarla aynı ölçüye tekabül edecektir. Benim yine zevk aldığım güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Dilerseniz videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, artık dilerseniz videomuzun yapımına geçelim. Şimdi ben bu videoda bu şekilde krem rengi ve artık camel mı diyeyim, sütlü kahve tonlarında bir iplik kullandım arkadaşlar. Birbirinin tonu olan iki ayrı renk ve yine tabanımız 11,5 santimlik bir taban ölçüsü arkadaşlar. Dilerseniz tekrar ölçümünü yapalım. Bakın 11,5 santim gelen bir taban ölçüsü. Bu da 6 ila 9 aya tekabül eden bir taban ölçüsüdür. Bu tabanların yapımını bir yaşa kadar boy boy ben daha evvelden çekip kanala yüklemiştim. Tabanlarımızı o videodan bakıp 6 ila 9 ay arası olan çalışmadaki tabanı birebir örüyoruz ve tabanlarımızı hazırlıyoruz. Bu aşamadan sonra artık bu renkle işimiz kalmayacak arkadaşlar. Lakin bir sıra yapmamız gereken bir işlem var. İpliğimizi kesmeden ben onu da hemen göstereceğim. Şimdi tabanımızın düz yüzü aşağıya bakacak vaziyette tutuyoruz ve hemen bize bakacak olan taraftan, ilk kanattan bu şekilde sık iğne alıyoruz arkadaşlar. Bakın şu ikisini kullanmıyoruz. Sadece ön yüzdeki kanattan batarak sık iğne olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün tabanın ön yüzdeki tek kanadına batıp tığımızın üzerine ip almadan bütün tabanın etrafını sık iğne olarak döneceğiz. Bu işlemi tabanlar ve patik bittikten sonra en sonki sırada da yapabiliriz. Lakin tekrar aynı renkle öreceğimiz için ipliği kopartak yapmak istemiyoruz. Onun için bunu da hemen bu ilk aşamada yapıp halledip ortadan kaldıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekstra bir işlem yapmıyorum. Sadece sık iğne olarak dönüyorum. Bütün tabanın etrafını bu şekilde döneceğim. Ve bakın şöyle göstermek gerekirse iç kısımda kullanmadığımız kanatlar hali hazırda bizi bekliyor arkadaşlar. Patiğimizi buradaki kanatlardan batarak devam edeceğiz. Şimdi sık iğnemizi tamamlamaya devam edelim. Söylediğim gibi bu tabanın ilk aşamasındaki işlemimizde herhangi bir ekstra bir durum yok arkadaşlar. Arttırma, eksiltme hiçbir şey yapmıyoruz. Olduğu gibi ilmeklerin bize bakan yönüne hepsine teker teker batarak sıra sonuna kadar sık iğne olarak devam edeceğiz. Bunun dışında yaptığımız ekstra bir işlem yok. Şimdi ben hızlıca örmeye gayret edeceğim.
Evet, sıra sonuna geldik. Yine tek kanattan kaydırma yapıp bir zincir çekip ipliğimizi burada kesip temizliğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi taban çalışmamız bitti. İpliğimizi kestik ve temizliğimizi yaptık arkadaşlar. Ana rengimiz olan krem rengine geçiyoruz. Ben burada bir tane zincir çekeceğim. Yine her zamanki gibi tığım, kullandığım tığ örgü tığı arkadaşlar ve 2 milimlik örgü tığı. Şimdi bu şekilde iç kısımda bıraktığımız kanatlardan yine ekstra bir işlem yapmadan sık iğne olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Her göze birer kez batıyoruz. İç kısımda bıraktığımız kanatlardan alıyoruz. Yine burada da ekstra bir işlem söz konusu değil. Bütün tabanın etrafını bu şekilde dönüp tamamlayacağız. Şimdi arkadaşlar ilk sık iğne sıramızı tamamladık ve bunu düzden ördük. Kaydırmayla sıra sonunda ilmeğimizi birleştirdik ve bir tane zincir çektik. Şimdi bu aşamada yapmamız gereken işlem yine aynı yönde örmek değil de hemen patiğimizin ters kısmını, iç kısmı bize bakar vaziyette çevirip bu sefer sık iğnelerimizi normal bir şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın tek kanattan değil de hepsine batarak tek bir farkla bu sefer ters kısımdan örmeye devam ediyoruz. Yani sık iğnelerimiz ön yüzde tersten olacak. Bir sıra düz yüzden örüyoruz sık iğnelerimizi. Bir sırada çevirip ters yüzden örüyoruz arkadaşlar. Ters yüzden dediğim iç kısımdan oluyor. Yine onun da detayını verelim. Sık iğneyi yeni öğrenen arkadaşlar, tabanı yeni yapmaya çalışan arkadaşlara da yine fikir olsun diye üzerinden geçelim. Şimdi bu bizim ikinci sıramız oluyor arkadaşlar. Toplamda patiğin üst kısmına çıkabilmek için, burun aşamasına ulaşabilmek için bizim 4 tane 4 sıra sık iğneye ihtiyacımız var. Söylediğim gibi bu sık iğneleri başlarken düz yüzden, daha sonra ters yüzden, 3. sırada yine düz ve 4. sırada yine ters yüzden örerek toplamda 4 sıraya çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu an benim ikinci sıram, gördüğünüz gibi bir düz yüzden ördüm, bir ters yüzden, tekrar düz yüzden öreceğim ve yine tekrar ters yüzden örerek patiğimdeki düz olan sık iğne sayısını toplamda 4 sıraya tamamlayacağım. 4 sıra olana kadar örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 sıra sık iğnemi tamamladım ve yine patiğimi ikiye katlayıp tam ortasını buldum arkadaşlar ve işaret belirleyici taktım. Şimdi bu aşamadan sonra ne yapıyoruz? 4 sol taraftan, 4 de sağ taraftan sayıyoruz arkadaşlar. Toplam 8 sık iğne olacak. Fakat ilk ilmeği takarken 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. yuvaya girip bir zincirle sabitliyorum. Burası sayılmayacak arkadaşlar ve artık başlıyorum. 1, 2, ipliği de aradan yürüteyim. 3 ve 4. 4 tane sık iğne yaptım. Bir tane işaret belirleyicimin olduğu yere tekrar 1, 2, 3, 4 tane de sol tarafa yaptım. 4 sağda, 4 solda, bir tane de ortada, toplam 9 tane sık iğnem olmuş oldu. Şimdi bir tane kaydırma yapıyorum. Yine bir tane daha kaydırma yaptım ve hemen ters yüzünü çeviriyorum. İlk ilmeğimin olduğu yere değil de hemen yanına batarak tekrar başlıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir alt sırada 9 tane sık iğnemiz vardı. Şimdi 10 oldu. Bunu hemen bu şekilde tığımı tersten içeriye doğru alıp bir tane kaydırma yapıyorum. Tekrar dıştan içe doğru alıp bir tane daha kaydırma yaptım. Ve hemen ilk yuvaya değil de ikincisine batarak yine devam ediyorum. Tekrar sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her sırada birer ilmek sık iğnemiz artmış oluyor. Yine iki tane yan taraftan kaydırma yaptım. Yine döndürdüm ve ilk yuvaya değil ikincisine batarak yine sık iğnelerime devam ediyorum. Tekrar sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Söylediğim gibi her sırada birer ilmek artmış oluyor. Şimdi yine tığımı bu şekilde arkadaşlar yanındaki ilmekten tersten doğru tığımı batırıyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Tekrar yanındaki ilmeğe tığımı tersten doğru batırıp bir ilmek daha kaydırma yapıyorum. Şimdi hemen ilk yuvaya değil ikinciye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 oldu arkadaşlar. Yine yan yana iki tane kaydırma yapıyorum. Patiğimi çeviriyorum. İlk yuvaya değil ikinciye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şimdi yine aynı işlemi yaparak iki tane yan yana kaydırma yapıp tekrar dönüyorum. İlmek sayımız 14 oldu arkadaşlar. Bundan sonra artık arttırma yapmayacağız. Bu ayak ölçüsü için bu kadar bir arttırma bizim için yeterli olacak. Şimdi ne yapıyorum? Bu iki kanadı kullanmıyorum. Hemen üçüncüye batarak devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şimdi sayımızı sabitlemiş olduk. Fakat kenarlardaki kaydırma işlemine yine devam ediyoruz. Yine bakın 1, 2 bunu kullanmıyorum ve üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Gördüğünüz gibi iki sırada da ilmek sayımız sabitlendi arkadaşlar. Yine kaydırmalarıma devam ettim. İki sıra sabitledik. Bir iki sıra daha sabitleyeceğiz arkadaşlar. Toplamda 4 sıra sabit sıramız olacak. Yine 1, 2 ilmeği kullanmıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Bu üçüncü sabit sıramızda kaydırmalara yine devam ediyoruz. Ve bu artık son dördüncü sabit sıramız. Yine ilk ikiye atlıyoruz. Üçüncüye battık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yine kaydırmalarımızı yan yana iki tane yapmaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan sonraki işlem sırası sizde. Nasıl sizde? Şimdi ben bunu 4 sıra sabit sıra yaptım. Gözüme eğer küçük geldiyse 2 sıra daha yapacağım. Ama eğer sizin eliniz sıkı ve daha tok bir yapıdaysa belki de bu ölçü size yetecektir. Bundan sonrası sabit sırayı arttırmak sizin elinizde arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem, artık dönüyoruz. Yine ilk ikiyi atlıyoruz. Bakın bu şekilde düzden örmeye devam ediyorum. Söylediğim gibi bana bu 4 tane sabit sıra sayısı yeterli geldi. Dediğim gibi siz daha sıkı yapıyorsanız model daha küçülecektir. O yüzden 4 olan sabit sıra sayımızı siz 6'ya çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada hemen bu kaydırmayı yaptığım yere değil de hemen onun yanına herhangi bir işlem yapmamışız gibi yine bu şekilde batarak ve tüm sıra takibini tek tek yaparak sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Modelimizin alt tabandan sonraki sıraları bir düz bir ters sık iğne olarak kurulduğu için yine modelin üst kısımlarında da aynı işlemi devam ettireceğiz arkadaşlar.
Şimdi yine son sık iğnemin olduğu yere geldim. Bakın yanında kaydırma var. Orayı kullanmıyorum. Hemen burundaki ilk sık iğneye bir tane kaydırma yapıyorum. Hemen yanına da bir tane daha kaydırma yaptım. Ve dönüyorum. Döndüğümdeki ilk yuvaya değil de hemen yanındakine sık iğne yaparak yine geriye dönmüş oluyorum arkadaşlar. Şimdi burayı da artık tersten kullanacağım. Bu şekilde yine iki tane kaydırmamı yaptım, çevirdim. Hemen ilk yuvaya değil de ikincisine battım. Bu sefer yine düz yüzden sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Evet, son yuvaya geldim. Yine bir, iki tane kaydırma yaptım. Şöyle bir patiğimizi inceleyelim arkadaşlar.
Bu ayakkabı modeli olduğu için bence bu kadarlık işlem sırası bizim için yeterli olacak arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Artık toparlama sırasına geçtik ve burada yine o iki tane yaptığımız kaydırmaya devam ederek tüm tabanın etrafını bu şekilde ilmek alıp kaydırarak devam edeceğiz arkadaşlar. Şurada ilmeği bozmuşum. Hemen onu düzelteyim. Evet. Bu şekilde kaydırma yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada size şöyle bir detay vereceğim. Ben 2 milim örgü tığıyla ördüğümü daha evvelden de anlatmıştım. Fakat elimin belli bir ayarı var ve o ayarın üstüne hiç çıkmıyorum. Ne çok bol ne de çok dar yapıyorum. Fakat elimin sıkı olmadığı kesin arkadaşlar. Eğer sizin eliniz sıkıysa bu patik modeliniz 6 aydan küçük olacaktır. O durumda da ne yapacağız? 2 milim tığ yerine 2,5 milim örgü tığı kullanacaksınız arkadaşlar ki sayılarımız birbirine örtüşsün. Şimdi bu kaydırmayı buraya kadar gelip makasımızla kesip temizliğimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi patiğimiz, ayakkabımız tamamlandı. Şimdi ipliğimizi biraz uzunca bırakıyoruz ve tabanda kullandığımız rengi alıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 26 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20'den tekrar sayayım çünkü oradaki ilmeğim güzel olmadı. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Şimdi zincirlerinizi daha sıkı çekerseniz bu aşamada arkadaşlar üst kısımda daha düzgün duracaktır. Şimdi 26 tane yaptıktan sonra 8 tane geriye sayıyoruz ve 9.ya batacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9.ya battım ve kaydırma yaptım. Şimdi artık saymıyorum arkadaşlar. Zincirimi çekiyorum ve bu şekilde kontrol ediyorum. Bir tane daha Çekeceğim ve hemen sıra sonunda kaydırma yapacağım. Bir zincir daha çekip burada da ipliğimi uzunca bırakacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın bunu bunun üzerine monte edeceğiz. Şöyle daha güzel göstermek için bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bu alt 4 sırayı yaptıktan sonraki şu üste çıktığımız 2 sıra var ya arkadaşlar, hemen oranın dibinden bunu batırıyorum. Ve ilk ilmeği buradan geçiriyorum içeriye doğru. Diğerinde hemen bir ileriki sık iğneden batacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu bir sık iğne atlayarak yaptıktan sonra bu şekilde birbirine düğüm yapacağım. Ben 3 tane attım arkadaşlar. Çıkma ya da kopma yapmıyor. Tabii bu sizin tercihiniz. Daha fazla da atabilirsiniz. İğneye buradaki ipliğimizi geçirip bu ipliği içeriden yürütebildiğimiz kadar yürüteceğiz. Bu ipliği de buralardan yürütebildiğimiz kadar yürüteceğiz. Şimdi onda herhangi bir şey olmadığı için ben videonun daha fazla uzamasını istemediğimden dolayı temizlik aşamasını çok da bir önemi olmadığı için onu burada göstermeyeceğim. Şimdi bunu bu şekilde tutup şuradaki iliğimizin geldiği noktaya düğmemizi dikeceğiz ve patiğimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Horozumuzun da eşliğinde videomuzu tamamlamış ve bitirmiş olduk. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Yine söylediğim gibi güzel ve şirin bir çalışma oldu. Tabii ki bu sayı ölçülerinde arkadaşlar biz kendi yaptığımız el ayarımızla sayılar veriyoruz. Birebir ölçü vermeye çalışıyoruz. Aynı tığ ve aynı iplik markalarıyla mutlaka birbirine yakın örtüşen sayılar çıkacaktır. Yine ipliğim her zamanki gibi Nako pırlantaydı. Fakat söylediğim gibi çok sıkı örüyorsanız işi hiç riske atmadan en başta 2 milim yerine 2,5 milim örgü tığı kullanırsanız Sizin de aynı ölçülere tekabül eden patikleriniz, mokasenleriniz olabilir arkadaşlar. Söylediğim gibi zaten çok çabuk biten, yarım saatte örülen bir model. Bir tane denedikten sonra, tekini yaptıktan sonra zaten el ayarınızı anlarsınız. Söylediğim gibi çok vaktinizi almayacak ve çarçabuk bitecek. Yine beni mutlu eden ve çok sorulan modellerim arasındaydı. Bunu da bu şekilde tamamlamış olduk. Hepinize kolaylıklar diliyorum.